Kadınbudu köfte 500 gram kıymanın 250 gramını 2 büyük küp doğranmış kuru soğanla bir güzel kavuruyoruz, ılıtıyoruz. 250 gram çiğ kıyma ilave ediyoruz. Tuzunu, karabiberini, kimyonunu, yarım çay kaşığı yeni baharını, yarım demetten biraz az maydanozunu ince kıyıp ilave ediyoruz. 1 çay bardağı kadar haşlanmış, süzülmüş, soğutulmuş pirinci ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Şekil verip una yumurta, çırpılmış yumurtaya batırıp kızgın bol yağda kızartıyoruz. Bu köfteyi yaparken literatürdeki Türk yemekleriyle ilgili isimler aklıma geldi. Şu an kadınbudu köfte yapıyoruz. Neler var? Dilber dudağı, İmam bayıldı, karnı yarık, vezir parmağı, hanım göbeği. Çok ilginç değil mi sizce de? Ama Türk yemekleri kesinlikle dünyada bir numara.